Neredesin lan sen orospu çocuğu?
Marmaris'teyim. Ve kızlarla takılıyoruz.
Ne diyorsun lan? Siktir git lan buradan!
Ah siktir. Abi ne yaptın?
Belasını siktim. Şimdi de senin belanı sikmeye geliyorum lan.
Yedi sülalemi kainat siksin. Amına kodumun çocuğu.
Siktir git.
Tamam hayatım.
Kimsin lan sen?
Salih ben Salih.
Ay ananı sikeyim.
Bu herifler bizi siker.
Oo.
Bak yanlışlıkla aramışım diyorum. Kapat hadi. Piç. Sen kime sövüyorsun lan? Eğer buradan ölmez de çıkarsam yanına geleceğim. Adresini yaz.
Nereye geleyim?
Ha, atıyorum yaz. yüz kırk beş derece güney, on üç derece doğu.
Neredesin lan orospu çocuğu?
Çatıya çıktım bebe, çatıya.
Senin tapunu da sikerim, tavrını da sikerim.
Anladın değil mi lan? Oyun oynuyorsun bize değil mi?
İsim ver diyorum amına koyayım. Bunun neyini anlamıyorsun?
Siktir lan oradan orospu çocuğu.
Amına kodum, amına kodum.
Sikeyim böyle hayatı.